Sizlerle birlikte balon kafa ile garip bir şey yapacağız, bakın. Balon kafa yardım et. Bakın slime'larımız var. Bunlar evcil slime. Ben slime'ların saldırısına uğradım. Ölmüyor. Öleyim mi? Balon kafadan bir şey gelecek mi? Öl. Balon kafa lütfen yardım et. Arkadaşlar çok güçlü bunlar. Hele en büyükleri. Kralları en güçlü. Acıdın mı? Slime'ın saldırısı altında. Senin kılıcın var mı? Kılıcına göre savaş. Balon kafa. Sinirli misin? Evet, pembe sinirli. Balon kafa gel. Balon kafa içeriye gel. Madem güçlü. Gel gel buraya. Balon kafa. Arkana gel. Beni takip et. Şuraya geç. Mağaraya geç. Orada yaşayacağız. Yatak al gel. Ben yatak alacağım. Tamam mı? Tamam mı? Yatak alıp geleceğim. Balon kafa bana. Bir gecemizi burada geçireceğiz. Of. Of ya. Ha, çok üzüldüm. Üzüldün mü? Hmm. Neyse bir günümüzü orada geçireceğiz, tamam mı? Kısa süre zaten. Evden yatak getireceğim. Senin yüzünden. Sen, senin yüzünden. Sen niye? Neden benim yüzümden? Şuradan benim yatağı bir alayım. Sus. He, seni evden alayım.
Senin evden mi alayım? Evet. Tamam. Hemen ben balon kafa. Birkaç günümüzü bu bunları bunlar bunların saldırısında kalacağız. Balon kafa. K- kötü bir duygu mu? Güzel bir duygu. Senin yüzünden po pop senin se, benim yüzümden popom don. Ya şurayı bir kır. Ya çocuk ölüyorum burada. Ölüyorum. Evet. Ne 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 öyle mi? Allah'tan küçükler saldırmıyor. Elmas kılıç. Ay, ben kırayım kırayım. Hadi bakalım. Balon kafa geliyorum. Gel, neredesin? Buradayım, buradayım. Bak bak. Balon kafa. Buradayım. Hadi. Gel. Gel. Gel gel. Çocuk. Ya. Burada yaşayacağız. Tamam bak. Şuraya da. Ya sen nerede yatacaksın? Ama burası çok küçük. Dur sana güzel bir oda hazırlayayım, tamam mı ben? Gel bakalım. Tamam sen burada yat. Ben de kendime güzel bir oda yapayım. Tamam mı? Ne? Bunu mu vereyim? Karne. Karne. Ya buraya mı vereyim sana? Ha kazma. Ah kazma. Burası benim odam. Hadi uyuyalım. Hadi balon kafa gel. Uyu. Balon kafa. Balon kafa senin kaskın var mı? Yok. Olsaydı kendime bir kask yapar. Uyu gittim. Ay arkadaşlar kalmışım. Aradan da ben Muhammed alayım kazmamı beyefendi. Kazmamı alayım. Hı. Gel dışarıya savaşa. Cici. Cin. Cin.
Cinli, cinli. Arkadaşlar reklam geliyor, o yüzden çok özür dilerim. Arkadaşlar o Arkadaşlar kötü bir şey oldu. Neyse ya. Gel balon kafa. Buradaki burada buranın buradaki videonun da sonuna gelelim. Abo. Benim kılıcımı mı aldın? Hayır mı? Dacı. Kaç. Kaçayım. Benim malzemelerim nerede ya? Malzemelerim nerede benim? Balon kafa. Sana bir şey söyleyeceğim. Benim malzemeleri gördün mü, alet edevatları? Alet edevatları. Hmm. Dur senin bizim eve bir bak, benim eve bir bakayım. Belki onlardan yapayım ya. Çünkü çok kötü durumdayım. Kaskım da kırılmıştı biliyorsunuz. Bunlar evcil hayvan. Evcil hayvan. Yok değildir. Neyse. Bakalım. Şunu da alalım. Balon kafa geliyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Söyle. Söylemiyor. Demek ki hazır değil. Geliyorum. Haydi bakayım. Don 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 don. Bırakın bakalım. Gel buradaki videonun da burada sonuna gelelim mi? Söyle. Söyle. Buradaki videonun burada sonuna gelelim mi? Kazman mı yok? Allah'ını seviyorsun. Gel çık. Gel. Gel eve gidelim orada. Gel mağarada bitirelim. Bana mı vurdun? Koş koş koş. Koş balon kafa. Tamam eve gidelim.
Gel beni takip et bana. Arkadaşlar balon kafa nasıl evimin var? Bak bak. Burada hayvan gibi ev var. Ama yakında ben onun evini patlatmayı düşünüyorum. Balon kafa. Değil mi? Gel. Bu, burada mı bitirelim? Çekil. Gel. Gel. Yukarıda yapalım. Gel. Gel. Benim map map benim bir şey yapmak. Hayır, yanıma gel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradaki videonun da burada sonuna gelin. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.